P C dört çarpı dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün konum Grand California. Evet arkadaşlar, herkesin bildiği gibi bir Grand California maceramız başladı. Nasıl bu yola çıktık, nasıl böyle bir karar verdik onu belirteyim. Kamplara zaten çok fazla gitmeye başlamıştık arkadaşlar. Bir de malum evli ve iki çocuk babası bir <laughs> birey olunca oğlanlarla beraber, eşimle beraber daha çok zaman geçirmek istiyorum kamp ortamında. Çünkü kendimi daha rahat hissediyorum bu ortamda, doğayla iç içe olduğumuz zaman. Şöyle söyleyebilirim ki çolukla çocukla offroad yaparak arkadaşlar kamp olmuyor. Onu net söyleyeyim. Çadırda kalmak imkansız neredeyse. Bundan kaynaklı dedik ki bir arayışa girelim. İlk başta bir arkadaşımın Fendt karavanı vardı. Sağ olsun bana verdi. Cihan dedi al bakayım bunu kullan. Kullanabilirsen bundan bir tane alalım sana. Abi kamyonetin arkasına Fendt karavanı bağladık. yedi metre caravan. Araba beş buçuk metre. Etti sana on iki buçuk metre. Ben dedim ki imkanı yok. Ben bunu kullanamam. Dönemiyorum zaten. Hiçbir yere giremem. Bundan kaynaklı dedim ki bu iş bana göre değil abi. Ben kendime motokaravan bakayım. Zaten Mehmet abime de buradan selam olsun. dört çarpı dört dünyasının Kilyos'ta bir organizasyonu vardı. O organizasyonda arkamdaki arkadaşla tanışmıştım zaten. İncelemiştim. Hatta videoda şey demiştim. Abilerimizden isteriz. Bize bir tane verirler, bir test ederiz diye. Yalan yok. Bir tane sağ olsunlar gönderdiler bana, hafta sonu bir testini yaptık arkadaşlar. Direkt dedim ki acil almamız lazım. Sonrasında bir Grand California sahibi olduk. Grand California neden Grand California arkadaşlar? Dediğim gibi hem çocuk faktörü benim için çok çok önemli. Onlarla daha çok zaman geçirmek istiyorum. Hem de aynı zamanda doğada iç içeyken arkadaşlar yapılması zor olan kısımlardan bir tanesi benim için kesinlikle tuvalet mevzusu. Tuvaletin kesinlikle arabanın içerisinde olması gerekiyordu. Bundan kaynaklı California veya Man üzerinden ilerlemedim. Direkt dedim ki Grand California almam gerekiyor. Grand California aldım. Normalde bir araç alıp da bu şekilde de yapılabiliyor arkadaşlar. Bunları yeni yapmaya çalışabiliyorsunuz. Ama ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Kendim de bir üst yapı tedarikçisi olarak hazır olan bir arabayı alıp üzerinde oynamak daha rahat. Çünkü neden? Volkswagen zaten arkadaşlar eksik olan her şeyi yapmış. Her şeyin en kalitesini takmış. Tuvalet tentesinden tutun, domatik klimasından tutun, iç trimlerine kadar her şey kusursuz arkadaşlar bu arabanın. Bundan kaynaklı dedim ki zaten bunları yaptırıp da sürekli sağa sola işte burada bir arıza çıktı, burada bir şey oldu demektense hazır kurulunun üzerine Modifikasyonlar yapalım. Tabii ki bu arabayı bu şekilde kullanacağımı düşünmüyorsunuz. Tabii ki de düşünmüyorsunuz. Neler yapacağız bu arabayı, onu gelelim. Zaten bu part part olacak arkadaşlar. Arabamız zaten yükselecek. Arabada şekelden bir yükseltme kiti geldi. Jant lastiğin gelmesini bekliyorum. Onlar geldikten sonra hepsi beraber kombinle başlıyoruz arkadaşlar. Arabamıza çok güzel bir Oz Racing'den on yedi inç jant aldık arkadaşlar. E T'sini istediğimiz E T'de sağ olsunlar bizim için sipariş verdi. Bir las. Ona göre de jantımızı getirtiyor bize. Sonrasında altında bir B F Goodrich'in All Terrain lastiğini kullanacağız arkadaşlar. Bir çekiliğimiz olacak arabada. Aynı zamanda ön tarafta da bir vinçimiz olacak arkadaşlar. Başka yapacağım bir şey yok bu arabada. Çünkü bunlar bence ana temel ihtiyaçlarım. Onun dışında bir şey yok. Evet Cihan, bu arabada mesela kick diferansiyel yok arkadaşlar. four motion özellikle bu araba. Müthiş bir dört çeker sistemine sahip değil kamyonetlerimiz gibi. Ne yapacağım? Ben zaten bu arabayı alırken kafamdaki setup belliydi arkadaşlar. Arkasına hemen bir ufak römork yapıyorum kendime. O römorke de bir tane eğlenmem için bir A T V veya U T V koyacağım. Büyük ihtimalle A T V olacaktır. Arkasına bir A T V takacağız. Bir yere gittiğim zaman bu çocuklar, eşim çok rahat şekilde burada eğlenecek. Çok rahat şekilde A T V'mizde gezeceğiz. Doğayla iç içe olacağız. Harika bir seriye başlayacağız yani. Bu videoda bunun ilki olsun istedim. Arabam aldığım zaman şeker beyazıydı. Dümdüz beyazdı arkadaşlar. Hemen belden aşağısını bir kaplattım antrasite. Çok zor bir işlemmiş. Buradan Erhan abiye teşekkür ediyorum. Bayağı bir uğraştı bunlar için. Arabanın kaplamasını yaptık. Bugün Doğukan'la beraber iki üç saatlik bir geziye çıktık. Arabanın neler yapabiliyor, neler edemiyor bunları gördük. Bu lastikle bile çıktığı yerler beni çok memnun etti. Arabanın altyapısı çok güzel olacak arkadaşlar. Bundan eminim. Bu arabayı içini falan anlatmıyorum arkadaşlar. Neden anlatmıyorum? Çünkü zaten şu var. Grand California için internette, Türkiye'de bilen yani onlarca video var zaten. Oradan çok da rahat şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Biz part part yaptığımız işlemleri anlatacağız. Keyifli bir araba olacak. Keyifli bir video serisi olacak arkadaşlar. Grand California versiyon bir videomuzla burada başladık. Burada sonlandırıyorum. Versiyon iki videoda, yani yükseltme işlemimiz bitip jant lastiğimiz takılmış şekilde bir sonraki videomuz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.